Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Şeyma. Bugün sizlerle beraber Stumble Guys oynayacağım. Ee, kaç gündür video atamadım, hastayım çünkü. Bu sırada facecam'i açtım inşallah. Bu sırada meşhur balkonumdayım. Böcek görürsem diye atacağım kafasına. <sighs> Neyse neyse tamam. Uzatmayalım. Facecam'i şimdi kapatıyorum çünkü bak oynarken bak bak böyle oluyor. O yüzden kapatıyoruz. Ve bağırmamaya dikkat ettim. Ya kim bakıyorsa baksın abi. Bak saati de göstereyim. Daha erken istediğim kadar da bağırırım. Ağzımın kirasını on boş ver. Baş. Şimdi başla. Şarjım yirmi sekiz, ağzına sıçayım. Aha. Ya da içeri mi geçsem? Ya da içeri geçiyorum bir saniye. Ya bırak bu işleri. Ama olmaz ki. <laughs> Ben niye ayı gibiyim lan? İtme. Urr, vallahi küfür. <laughs> Allah sıçacağım ha şimdi. Has, has, has. Ha. Anneanneni çekeyim, anneanneni. Nineni de doğmuş mamış, doğmamış beynini. Geçtik şimdi buradan. Yardırıyoruz. Uruçum var kesin, tamam mı? Adamsın sen. Evet. Ee, bokunu çıka çıka da aldık bak keri. Bak enayileri izleyelim. Enayileri aşağı düşürken. Benim bana bakın bir de. Şöyle adama doğru yürüyorum adamla. Adama yavaş yavaş şaka şaka lan. Evet. Kerizler aşağı düşerken. Evet çocuğum, kaybettiniz. Başınız sağ olsun. O ne lan? Ben neredeyim? Aha şuradayım. <laughs> Ortadayım. <coughs> Hastayım diyorum. O ne lan o? Bak duyuyorsunuz mu? Of, bu harita beni deşer mi bilmiyorum ama şey ya, e, demin bak videoyu atacaktım, çok güzel oldu ama Ay Allah korudu. Enayilerinizi başlıyor. Abi! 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 Allah belanı versin. Or ya. İzlemem ben bu enayileri. Reklamının da ağzına sıçayım seni. Ama demin kazandıydım. Yanlışlıkla videoyu kayda almamışım. Urr. Sinir oldum ha. Geliyor. Ediyorlar adamı. Adamı. Tamam, belki bu yerde güzel olabilir. Üç yerde adamına. Babaanneni. Neyse neyse dur. Hayvana bak hayvana. Tamam, teşekkür ederim. Yani bu iyiliğini unutmayacağım. Unutacağım. Bu iyiliğin... Allah belanı versin lan. Git. Allah belanızı ver. Sıkma, atma piç. Babaanneni deşeyim. Koyma bana, koyma bana. Tamam. Ya kimse geçmedi. Allah'ın adını verdim. Adamsın. Adamsınız. Durun lan, dur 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 dur. Geç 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 adam ama. Son anda. Son anda. Oh çok şükür. Ben ne diyeyim? Ana ben benim tiplerim ne o? En arkadayım anasını. Paylonço var. Ya demin geçmedik mi bu haritayı zaten keriz gibi? Hani asıl ben kayacağım. Dur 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 dur. Adamsın. Ki babaanneni yaparım ha. Bak hamile bıraktırma babaanneni. Babaanneni. Babaanne. Şimdi. Ulan hop durun lan bu diyor. Allahu Ekber. Birinci olursam var ya. Düşünsenize birinci oluyormuşum bir de. Ama o hayaller nerede?
Tamam, üçüncü olduk. Enayileri izleyelim şimdi. <laughs> Salak. Hadi hadi sekiz kişi olunca ena, e, götünüze mum yakın. Oha lan. <laughs> Gene de iyi kıstırdı ama. Evet, altı kişi olduk. Evet arkadaşlar. Ve şimdi yedi kişi olacağız Allah'ın izniyle. Evet, yedi kişi oluyoruz şimdi de. Bitti çocuğum. Bir kişi daha gelirse bitiyor. Aynen geldiler. <laughs> Ana yazık lan. Aslında en önde şu geldiydi. Sinit baba. Aba. O geldiydi ne? Ya özür dilerim ya. Neyse tamam, boş ver. Bana ne. Beni niye en sona... Ben piç miyim? Hı? Ben piç miyim de beni en sona atıyorsunuz? Siz var ya deşerim. on iki dakikalık on beş dakikalık atacağım lan. Bir yandan da yeni. Bak kazanacağımı iddia etmiyorum. Allah izin verirse kazanırız. Allah izin vermezse kazanmayalım. Allah gene de yanımızda olsun, ne diyek. Ops, kaya bakayım Adanalı. Yani Adanalı değiliz biz, Ankara'yız. Ankara. Bıdı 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 bıdı. Şakalar ağlamıyor. Evet. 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 Allah belanı versin lan. Biri daha varmış. Allah belanı. Babaannenizi deşeyim sizin. Ama hiçbir dediğiniz gerçek olmayacak bunu yaptığınız için bana. Birinciyim. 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 Abi. Ay. Birinciyim Allah'a şükür. Allah yanımızda oldu. Teşekkür. Ah, abi bugünleri de gördüm ya, artık ölsem de gam yemem. Abi bu sırada Brawl Stars videosu da gelecek. Leon geldi biliyor musunuz mu? Vallahi inanmayanlara atacağım ya. İnanmayanların gözüne sokacağım o Leon'u. Gözüne değil gözüne. Bu harita bize de şehir, bununla kazanamayız onu diyeyim de. Açılın bakayım. Tamam lan, havalara girmek götümüz kalkmasın hemen. Bu nasıl harita amına koyayım? Etmeyin! Orospu çocukları. Puş. Buna amına koyayım. Kaç. Kaç.
Ay, ay, orus. Babaanneni deşeyim. İtme, Allah belanı versin ya. Orospu çocuğu itmesene. İtme, itme. Aman. Hı. Bu harita bizi sikiyor işte. Ha, dokuz kişi oldu ha ha. Koyma bana, koyma bana, koyma bana, koyma bana. Allah belanızı versin. Tek tek gidiyorlar ya lan. Ya yapma, kralsın. Allah belanızı versin. O giden var ya, o gidenin... Hayır. Allah senin belanı versin. İnşallah götüne... Orospu çocukları. Küfür ediyorum ya, yeter ya. Allah. Zaten arkadaşlar da öyle istiyor. Hepiniz öyle istiyorsunuz zaten. Ediyorum ama. Birisi için yani küfürü böyle saklayam. Yani günah lan. Ya aman ya. Vallahi günah ama da. Tutamıyorum, tutamıyorum. İyi. İnsanlık hali işte, tutamıyorum. Bu harita kolay mı? Zor mu? Kaldır şunu. Lan. Oğlum. Dur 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 dur, adamsın. Hı. Atma, atma, atma beni aşağı. Atma beni aşağı. Tamam. Ha. Dur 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 dur. <laughs> Allah belanı vermiyor lan. Hayır. Dur dur dur, beni almadın, dur. Allah belanı vermiyor. Emoji atamadım. <laughs> Bak enayileri izleyelim şimdi. Tek enayi bu mu var? Ha yok, başka enayiler de var. Lan yazık lan, adam gene arkada kaldı. Salaklar. Ya tamam, şimdi kabul edelim. Biz de kaybediyoruz da yani. Bizim birinciliğimiz var abi. Bak ben ortadayım.
Yani bizim birinciliğimiz var yani herhalde. Şaka şaka lan. Ama var. Yani Allah da şahit var. Hiç kimse olmadı buraya kadar. Enayileri takip edeceğim. Üf. Midem dehşet bulanıyor. Şaka şaka yok lan hamile. Şaka lan şaka. Şakadan anlayın. Enayiler aşağı düşüyor. Orçun var. Adamın... Hayır, Allah belanı versin. Beni iteni var ya, götünü götünü keserim. Senin o şapkalı nerede? O Japon piçi nerede? Seni amına koyayım senin gibi oyun. Oyun diye yapmışlar, sarmıyor. Aa, piçlere bak. Bak piçlere nasıl gidiyorlar. Gitsenize. İtsenize <laughs> İtsenize adamı. Allah sağını bozuyor ileri ya. Kaç kişiyiz burada biz? Geç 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 geç. Ha. Enayileri takip ettik. <laughs> Bak bak enayileri bak. Bak şurada gelirse. Aha bitti. Enayiler. Aa, benim tipte de kızlar da var enayi. Ne kokuyor la burada? Bok kokuyor. Şaşa. Bu ne lan? Ben hiç gelmedim bu ne? Abi bu ne? Bu haritayı ben hiç oynamadım. Ne? Allah Kur'an çarpsın hiç oynamadım. İt ananı. Ona. Oğlum bak sikerim. Bak. Bu nasıl harita ya? Tövbe yarabbim tövbe ya. Allah belanı vere. Uzaylıyı yapmışlar. Ben uzay şey gibi olmadım mı hakikaten? Bir kişi kazanacak. Ve ona zaten Allah belanı vere. Abi bir kişi kazanınca zaten. Bu ne lan? Ha, metos. Meton mu meton mu bok mu ne? Kim dedi sana et diye? Dedim mi et diye? Demedim. Niye itiyor? O zaman it. Senin gelmişini sülaleni bak deşerim ha. Sülaleni deşerim, beni çarp. Beni at. Sülaleni deşeyim seni. Bu ne lan? Oğlum çok değişik bir mod. Hiç kimse geçemedi vallahi. Hmm. Öyle bir gitseydim var ya. Metin'ini sikeyim.
Allah kim terbiyesiz derse desin umurumda değil çünkü ben <laughs> piçim, şaka yok, piç değilim, piç olanım piçtir. Şimdi ben gerizekalı olduğumdan dolayı babaanneni ana lan gidiyorum ben. Kel Mahmut. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bakın sizin için on beş dakikalık aldık. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Bye bye.